Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün çok heyecan verici bir airdrop'tan bahsedeceğim. Her kayıt için, KYC'yi tamamlayan her kullanıcı için 30 dolar verdiklerinden bahsediyorlar arkadaşlar. Ve her referansında bir 50 dolar ödül verdiğinden bahsediyor. Burada hızlıca anlatmaya çalışacağım. Buna hemen yetişmeye çalışın. Türkiye'den çok büyük bir katılım var ve teknik ekiple görüştük ve ödül yatıracaklarını ve çekime açık olduğunu söylüyor. Bununla ilgili detayları anlatacağım. Hemen hızlıca aşağı vereceğim linkten kayıt olmaya başlayın ve buna yetişin arkadaşlar muhakkak. Evet, videomuza geçiyoruz ve devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ekranda gördüğünüz gibi KYC'nin gerekli olduğunu söylüyor. KYC yattığında ödüller direkt yansıyor bakiyenize. Margin kısmından spot'a aktarmanız gerekiyor. Çekim talebi oluşacağız. Çekimler sadece UTC saatine göre 14 ve 16 arasında. Burada ben teknik destekle görüştüm. Onu da ekran görüntüsünü ekranda görüyorsunuz. Evet, geri çekilebilir ve saat verdi. Bu saatlere göre yapacağız. Evet arkadaşlar, referans linkine tıkladığınızda mail adresine giriyorsunuz ve kaydol seçeneğini tıklıyorsunuz. Daha sonra mailinize bir onay geliyor. Bu onayı verdikten sonra devam ediyorsunuz KYC işlemine. Bundan sonra mail onayladıktan sonra devam etmek gerekiyor burada. Burada diyor ki yasaklı ülkelerden birinde misiniz? Burada hayır dememiz gerekiyor. Yani tiki işaretleyip devam edeceğiz arkadaşlar. Kafa karıştırmasın. Burada devam ettikten sonra buradan kapat diyorsunuz ve çarpı işaretine basıp devam ediyorsunuz. Devam ettikten sonra doğrulamak tuşuna tıklayıp KYC doğrulayacağız. Önce yüz tanımayla başlıyoruz. Daha sonra kimlik doğrulaması yapacağız. Kişisel verilerimizi onaylıyoruz. Burada hafif ekranı aşağı indirdiğinizde göreceksiniz. İkametgah için de burada gösterdiğim şekilde almanız gerekiyor. Kendisi seçeneğiyle ikametgah belgesi kendisi ve kişi talebi, bundan sonraki aşamada bunu seçeceksiniz arkadaşlar. Bunu da nereden alacağımızı gördüğümüze göre arkadaşlar birkaç şeyden anlatayım. Ödüller kısmında ödülünüzü görebileceksiniz. KYC'nizin onaylanması gerekiyor. Direkt bakiyenize düşüyor. Margin kısmından spot kısmına aktarabiliyorsunuz. Ödül çekilebilir bir ödüldür. Ben şu an gösteremiyorum çünkü ikametgah belgemi henüz onaylatmayı bekliyorum. Videoya hemen faydalanmanız için acele etme kararı verdim. Buradan da yönlendirme kısmından kendi referans kodunuzu arkadaşlarınızla paylaşarak kimlik ve KYC doğrulaması yaparak 50 dolarlık bir ödülden pay alabileceksiniz. Yani her referans 50 dolar. Arkadaşlar yarın çekim için bir video çekmeye çalışacağım. Umarım çekebiliriz ve çekersek gerçekten çok kazançlı olacak. Herkese bol kazançlar.